Sibel sen anneni görüyor musun? Kalk ablacığım. İyi misin burada bilmiyorum ama seni de kaldıramam ki.
Sibel kurban oğlum Sibel.
Gel. Gel anne.
Yandım Sibel.
Gel. Gel güzel annem gel.
Sibel yandım Sibel.
Gel tamam oturalım oturalım öyle konuşalım Sibel'le, olur mu? Hadi gel anneciğim.
Kızım annen sana yuvasını açmış, onu istemiyorsan kadın sığınma evi var, devletin başka şeyleri var.
Sibel yandım, Sibel yandım.
Bu adamdan da şikayetçi olursun. Öyle görüntüleri alıp bir yere dağıtmak ne demek?
Anne.
Sibel kurban oğlum efendim.
Anne. Anne kurban olayım ağlama anne.
Sibel kurban oğlum, Sibel yandım, Sibel yandım, Sibel yandım.
Seni o adam bırakmıyor benim anladığım kadarıyla, öyle mi?
Dört kardeşi unuttum, düştüm sana Sibel.
Anne. Anne.
Efendim.
Anne ben sana kurban olayım ağlama ne olur.
Ama kurban olma, yeter ki yanıma gel.
Adam bırakmıyor. Belli bir şey.
Adam bırakmıyorsun canım.
Bariz bir şey adam bırakmadı.
Anne ben geldim. Ya yapamam ben ya.
Sibel, Sibel senin sonun iyi değil, Sibel seni kötü yola salacak o. Allah'a emin ol, salacak bunu Sibel.
Yok bırakmıyor.
Bence de.
Zor zorla tutuyor.
Sibel sen namazı kılırdın, Sibel sen oruç tuturdun, Sibel sen Kur'an
Çok bariz.
Sen hoparlörü kapat.
okuyordun.
Sibel, hoparlörü kapat. Bak Kıbrıs'ta olduğuna sen emin misin?
Evet, evet.
He.
Değil.
He, neyle gittiniz siz Kıbrıs'a?
Değil. Değil.
Hangi vasıtayla gittiniz?
Sibel.
Şey, e,
Hı.
Sibel.
Oradan söylüyor.
hangi vasıtayla gittin diyor.
Kıbrıs'ta değil canım, ne Kıbrıs ya?
Hangi vasıtayla gittin sen bilmiyor musun?
Sibel. Sibel yandım.
Tamam çalışıyor, orada çalışıyorum tamam. Diyor ki neyle gittiniz onu soruyor bana. Şeyle gitti, uçakla gittik.
Uçakla gittiniz.
Uçakla başa
Yarım
Ne zaman
olmaz.
saat sonra cevap veriyorsun uçakla gittik diye.
gittiniz? Ne zaman gittiniz?
Bilmiyorum.
Sibel bir şey söyleyeceğim. Neredeysen camdan bir başını uzat. İmdat beni kurtarın de. Polisi çağırsınlar. Gel kızım.
Sibel kurban oğlum Sibel.
Bak sana daha nasıl bir yol söyleyebilirim?
Müge Hanım.
Hı.
Ben oraya artık dönmek istemiyorum.
Sibel döneceksin.
Bak ailenin yanına dönmek istemeyebilirsin.
Sibel döneceksin.
Bir dakika dur. O ayrı bir konu. Fakat senin görüntülerini şantaj malzemesi yaparak etrafa dağıtan bir ahlaksızla beraber olursan şu andaki durumundan daha kötü durumlara düşersin. Ailen o yüzden perişan. Seni tutup bir de
Ben yapmadım diyor. O yapmamış işte.
Kızım o yaptı, ondan başka kim yaptı?
kim yaptı, ben mi yaptım? Kim yaptı? Kim yapacak?
Sibel, üçüncü bir fotoğrafçıya mı poz verdiniz? He? Özel olarak bir üçüncü kişi mi geldi pozlarınızı aldı? Eğer üçüncü bir kişi yoksa o zaman sen ve
Belanı ya.
Cüneyt Efendi. Başka kimse yok.
Bir tanem gel.
Sen göndermediğine göre Cüneyt Efendi göndermiş bütün bunları. Cüneyt Beyefendi göndermiş. Beyefendi.
Ben bir şey söyleyeceğim Müge Hanım.
Canım söyle bak ben...
Ben e, Sakine teyzemle yayından sonra, hani yayından çıktıktan sonra ben bir konuşmak istiyorum. Teyzemle konuşacağım ama.
Tamam.
Tamam
Sen
Tamam güzelim.
konuş.
bak teyzenle de konuş.
Tamam. Bak Sibel.
Müge Hanım'la da bir konuş. Ne olur Sibel.
Güzelim.
Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Ne olur?
Bu hani bu görüntüleri böyle çekme ve yayma suçu gerçekten çok ciddi, çok ağır bir suç. Ee, ve
Ben ben o konuyla alakalı <coughs> elimden gelen her şeyi yaptım ama hi, hiçbir sonuca varamadım. Kendi, kendi işimi kendim hallettim Müge Hanım.
varamadın çünkü bak ben seni çok iyi anlıyorum.
Öyle hallet.
Sen bir belaya düştün. Sonra da o adam seninle beraber olmak için o görüntülerini etrafa yaydı. Şimdi sen aklı başında üç çocuk annesi bir kadın olarak o adamla beraber yaşantını sürdüremezsin. Sürdürmemelisin. Çünkü bu bir ahlak yoksunluğu. O ahlak yoksunluğu seni alır başka ahlaksız işlerin içine sokar. Bak sokabilir falan demiyorum. Sokar. Bir erkek beraber olduğu kadının böyle görüntülerini etrafa yaymaz. Yayıyorsa bir sıkıntı var demektir. Demek ki seni sakınmıyor, korumuyor, kıskanmıyor.
Niye yaydın? Bak onu soruyor işte bak. Biz tamam konuşayım, sen konuş.
Ahlak düzeyi problemli. He?
Bir konuşsan bir konuş. Ben
Efendim?
Ne efendime? Söylüyorum sen, sen bu kızı ortaya çıkaracaksın Cüneyt Bey bak. Sen bu kızı ortaya çıkaracaksın.
Efendim?
Bu kız senin hiçbir şeyin değil.
Benim, bu kız benim eşim kayıp da değil, tamam mı?
Senin eşin falan değil. Hayır senin eşin değil.
Kayıp da değil.
Nerede senin eşin olduğuna dair? Nerede senin nikah cüzdanın?
Kayıp da değil, şey de değil, yaşı da değil.
Nerede senin evlilik cüzdanın nerede? Öyle eşim diyerek çıkamazsın eşin. Senin evlilik cüzdanın nerede?
Benim e, sana bunu söyleyeyim. Çocuk değil, anladınız mı? Çocuk değil. otuz yaşında bir insan, aklı başında bir insan.
Ee, öyle tehditle, tehditle insanın zeka seviyesini düşürürsünüz siz. Anlat. Ben seni bulacağım ama.
Kurbanım.
Bak ben seni bulacağım. O Sibel'i buraya göndereceksin. O Sibel'i buraya göndereceksin kardeşim. Annesiyle konuşacak. Sonra eğer seni seviyorsa senin yanına döner. Sen o kızı zorla tutuyorsun yanında.
Allah aşkına ne zorlası ya, ne zorlası?
Niye o zaman görüntülerini çektin?
Kendinize uyduruyorsunuz, ne zorlası?
Niye o zaman görüntülerini çektin? Niye bütün sülalesine gönderdin?
Zorla diye bir şey yok, anladınız mı? Zorla diye bir şey yok. Kendi kendinize
Diyor kız. Be seninle ilgili, sen kimsin de ben seninle ilgili bir şey... Seninle ilgili bir şey uydurmaya mı şey yapacağım, uğraşacağım?
uyduruyorsunuz. Kendi kendinize uydurmaya çalışıyorsunuz.
Sen o fotoğrafları, sen o fotoğrafları...
Siz zorla yapıyorsunuz. Kendi kendinize bir şey uyduruyorsunuz. Ya.
Sen o fotoğrafları başkalarına göndermemek için o kızı tehditle yanında tutuyorsun. Kız zaten itiraf etti. O kızı al polis karakoluna götür. Duydun beni? Sen kimsin Ali Kıran Başkesen milletin fotoğraflarını çekip tehdit ediyorsun?
Hala zorlama yok diyorsun.
Eşim diyor.
Fotoğrafların gönderilmesi, çekilmesi, sağa sola yayılması en büyük şiddettir. En büyük zorlama unsurudur. Bunların yani sekiz seneye kadar cezası var.
Ya Sibel'in...
Şu fotoğrafları çekip de sağa sola yaymanın sekiz yıla kadar cezası var.
Bir de buna zorla tutma, zorla alıkoyma da girerse.
Bak Sibel, şunu iyi bil kızım. Seni elinde tutmak için, yanında tutmak için özel fotoğraflarını çekip de sağa sola gönderen kişi yarın öbür gün seni başkalarına satmak için de bu fotoğrafları kullanabilir.
Sibel
Ben
Ve sen hayır
ayrıca, Sibel
onların hepsini sildim Rami Bey.
dediğin zaman da sana baskı yapar.
sen ayrıca Kars'taymışsın. Bir dakika Rahmet, sen ayrıca Kars'taymışsın. Kıbrıs'la Kars herhalde size K K yakın geldi. Kars'taymışsın. Ee, hemen polis karakoluna götürüyor senin yanındaki adam. Senin Kars'ta ne işin var?
Evi orada var zaten Müge Hanım.
Senin Kars'ta ne işin var? Kars'taymışsın. Bak beni zorlamayın. Ben bu annenin ve teyzenin feryatlarına çok canım sıkıldı. Kızım bu adam seni başka yollara sürükleyecek.
Ayağının altında.
Kars'taymışsın. Ee, şimdi orada jandarmayı, polisi zora şey yapmayın. Bizi de uğraştırmayın, onları da uğraştırmayın. Sen ayrıca bu adamı en az on yıl cezaevinde yatırabilecek bir güce sahipsin. Çünkü o görüntüler de bizim elimizde. Duydu mu Cüneyt Bey? O kadını hemen jandarmada mısınız bilmiyorum. Şeyde misiniz, adresiniz de var. Ee,
Vallahi bilmiyorum Müge Hanım da ben
Adresi var, evet.
teslim edeceksin.
karakola da gittim eşimle.
Teslim edeceksin.
Eşimle.
Sen eşim diyemezsin. Sen git beş çocuğun annesine eşim de.
Ay kurban
Evet.
Sen
olurum ben
Evet.
buna eşim falan diyemezsin.
Allah.
Sibel, dinle beni ve korkma. Bak sesim kısıldı. Dinle beni ve korkma. Dinle beni korkma. Git karakola. Ben seni oradan alacağım. Sen nasıl istiyorsan öyle olacak. Seni tehdit edemez o görüntülerle. O görüntülerle de ona öyle bir dava açarız ki en az sekiz yıl cezaevinde kalır. Bana inan.
Ben sildim onları Müge Hanım.
Tamam sildin ama yaymış ya o başta. O yaymış ya.
Yazdı zaten herkes bildiğini biliyor artık.
O yaymanın suçu var ya.
O silinmedi ki bir yerlerde kaldı.
Tamam işte silinmesi önemli değil. Mühim olan çekilmemesiydi. Mühim olan yayılmamasıydı, dağıtılmamasıydı.
Sen hiç merak etme. Onların nereden geldiği, hangi telefondan geldiği falan onların hepsi belli. Sen korkma hayatım, korkma. Şu anda da görüntün varsa şu an neredesin bana hemen şu anda söyle adresini, hangi mahalledesin. Polis hemen onun elinden o görüntüleri de alır. Korkma. Seni korkutuyor. O polisi, jandarmayı gördü mü? Bacakları titreyecek onun.
Ben kimseyi korkutmuyorum. Ben hiç kimseyi korkutmuyorum. Tehdit de yok.
Ee, etmişsin ederken madem korkutmuyorsun öyle kadının görüntüleriyle çekip babasına kocasına göndermek hangi şeye sığar be, hangi kitaba sığar?
En büyük tehdit fotoğrafların gönderilmesi. En büyük tehdit bu fotoğrafın çekilmesi, yayılması. Bundan daha büyük tehdit mi olur?
Ya zaten Sibel'in kendi diyor ya, halletmek istedim, videoları yok etmek istedim, edemedim diyor, o yüzden gittim diyor.
O yüzden gittim diyor kız, kız açıklıyor.
O yüzden gittim diyor.
Çok, çok net olarak açıklıyor kızcağız.
Ben de buradan duyuruyorum. Kars e, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne de buradan sesleniyorum. Bunlar Kars'taymış arkadaşlar. Telefon numaraları da bizde var. Lütfen tehdit edin. Bu kadın kendi ağzıyla zaten söyledi canlı yayında. Elimdeki görüntülerini silmek için gitmek zorunda kaldım dedi.
Ya Müge Hanım.
Görüntülerini de silmişsin. Şimdi sen hemen o adamın yanına uzaklaşacaksın. Sonra annenle ne yapacağınızı döner bakarsınız. Duydun mu beni?
Ne yapacağım? Döneceğim ondan sonra perperişan olacağız ya.
Ha? Bu adam seni satacak. Daha sana ne diyeyim? Daha sana ne diyeyim?
Fuhuş bataklığına düşeceksin bak. Fuhuş bataklığına düşürecek seni bu adam. Aklını başına topla.
Ay yemin ediyorum sırtımdan ter aktı. Çok da üzüldüm ya. Tamam bir yanlış yapmış. Yapmasaydı ama yani şimdi bu karşı tarafında buna böyle yapması doğru mu? Bak adam bunu almış şimdi Kars'ta kim bilir nerede tutuyor.
Ya, ya adamın niyeti farklı olsa zaten e, der ki boşan, ben de boşanacağım, bir yuva kuralım. Böyle bir niyetiniz yok ki sizin. Yok ki. Sizin niyetiniz kadını tutmak. O kadın üzerinden de bir şekilde farklı menfaatler sağlamak. O kadar net ki.
Bizim bu gördüğümüzü sen görmüyor musun Sibel'cim?
Müge Hanım, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Öncesi evet dediğiniz gibiydi ama işte daha
Daha sonrası
Neydi?
Evet, daha sonrası.
yok Sibel. Yok.
Daha sonra ne oldu?
ben onu söyleyecektim.
Gördün, tehdit, tehdit.
Yani dört aydır bunu sevmeye mi başladın sen Sibel?
on beş senelik sevgiyi koydun da.
Sibel'cim ben seni anlıyorum. Bir yanlış yapmışsın.
Mayıs'ta şikayette bulunmuşsun.
Sibel bak bir yanlış yapmışsın. Yanlışı yanlışla şey yapma. Kimin yanında kalıyorsunuz şu anda?
Kapatma kızım, kapat.
Söyle bana. Cüneyt'in ailesinin yanında mısınız?
Yo hayır.
Neredesin söyle.
Nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Kıbrıs'tayız.
Kıbrıs değilsin.
Kıbrıs'ta değil misin? Kars'taymışsın. Ne Kıbrıs'ı ya?
Kıbrıs'ta değilsin Sibel. Kıbrıs'ın kaplarını bilmiyorum ama öyle cığırdamaz. Köy kapları öyle cığırdar.
Ya kapıyla alakası yok.
Ya değil, şu anda Sibel'in nerede olduğu
Kars'ta olduğunu biliyorum.
Anladın mı?
belli.
Senin nerede olduğun bellidir. Ki ailesinin yanındasın kızım. Çocuklar da var yanında. Ailesi de var yanında. Sen gel kendi çocuklarına sahip çık kuzum. Ben sana sahip çıkacağım. Vallahi çıkacağım, billahi çıkacağım.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.